İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Excel'de makroların kullanımı ve V B A sayfası yani Visual Basic sayfasında komutlarla işlem yapılmasını açıklayacağız. Makrolara ve Visual Basic kısmına geçebilmemiz için Excel'imizin şu üstteki sekmelerden geliştirici sekmesinin açık olması gereklidir. Şu an baktığımız zaman geliştirici sekmemiz açık değil. Bunun için ne yapacağız? Şerit özelleştire geçeceğiz. Yani mouse'umuzun sağ tuşuna tıkladığımız zaman şerit özelleştiri işaretliyoruz ve buradan gelip bakıyoruz. Nedir? Geliştirici. Bak şu anki durumda pasif halde, hemen buna bir tik atıyoruz ve tamam diyoruz. Artık bizim geliştirici sekmemiz aktif vaziyettedir. Geliştirici sekmesine tıkladığım zaman Visual Basic, makrolar, makro kaydet, Excel eklentileri ekle gibi farklı farklı menüler çıkacaktır. Makroları açıklayabilmemiz için ve Visual Basic'te komutlardan bazılarına örnek verebilmemiz için bir örnek verelim. Örneğin nedir? Bir ikinci dereceden bir denklemimiz olsun yine. Bunun köklerini istiyorum. Şuraya bir de buton yerleştireyim. Butona tıkladığım zaman şuradan hemen ekranda bir mesaj kutusu içinde x bir ve x iki değerlerini bize versin. Yani denklemimizi şuraya bir yazayım. Elimizde y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir denklem mevcut. Şu kareyi de hemen üst simge olarak gösterelim. A B C katsayılarımızı da şurada verelim. A, B, C katsayılarımız. Mesela A katsayımız iki olsun. B katsayısı diyelim ki dokuz olsun. C katsayısı da üç olsun. Yani denklemimiz nedir? iki x kare artı dokuz x artı üç. İkinci dereceden denkleminin köklerini arıyorum. İlk başta dedik ki bir butonumuz olsun. Geliştiriciye geldik. Geliştirici sekmesinin altındaki ekle menüsünden, bakın burada normal ekle sekmesinden değildir, geliştirici sekmesinin altındaki ekle menüsünden hemen bir buton işaretliyorum ve sayfaya geliyorum. Mouse'un sol tuşuna basılı vaziyetteyken sayfamızın içinde bir yerden şöyle bir buton büyüklüğü belirliyoruz. Burada belirlediğimiz alan bizim butonumuz olacaktır. Yani buton artık burada bulunacak. Tabi yerini istersek yine değiştirebiliriz. Burada büyüklüğünde ne kadar istiyorsak ona göre ayarlarız. Mouse'umuzun sol tuşunu bıraktığımız zaman makro ata çıktı.
Burada iki şey yapabilirim. Yeni diyerek direkt Visual Basic kısmına geçebiliriz. Ya da tamam deyip düğmemizi, yani butonumuzu bir atar. Ondan sonra işlemlerimize devam ederiz. Şöyle bir tamam diyelim. Bakalım butonumuz bir gözüksün. Tamam dedik. Evet. Bir tarafa tıklayalım. İşte butonumuz. Şu an butonumuz aktif haldedir fakat herhangi bir şekilde hiçbir makro falan Visual Basic kısmı tanımlanmadığı için sonuç vermeyecektir. Bakın geldik. Şuna bir tıkladığım zaman dedi ki burada çalışmıyor. Çünkü bunda herhangi bir şey yoktur. Ya devre dışı bırakmışsınız ya da boş vaziyettedir. Bunun üstüne geldik. Mouse'umuzun sağ tuşuna tıkladık ve makro ata. Yine biraz önceki penceremize geldik. Henüz bunda atanmış olan bir şey yoktur. Visual Basic komutu yoktur. Onun için nedir? Yeni diyeceğiz. Eğer atanmış şeyler olsaydı, Visual Basic komutları da olsaydı burada düzenle gibi şeyler de çıkacaktı. Yeni dedik. Yeni dedikten sonra ve artık Visual Basic kısmına geçtik. Tanımlamamızı şu arada yapacağız. İşlemlerimiz neydi? Bu denklem için ne yapacak? Bir diskriminant hesaplayacak. Yani delta eşittir b kare eksi dört a c değerini hesaplayacak. Tabi şurada baktığım zaman direkt delta eşittir b kare eksi dört a c yazdığım zaman b değişkeni nedir belli mi? Bilmiyor. A değişkeni belli mi? Hayır. C değişkeni belli mi? Değil. Ben burada A, B, C diye yazdım ama bu V B A sayfasında herhangi bir şekilde şu an bir şey belli değil. Onun için ilk başta değişkeni açık olarak bir tanımlayacağız. Bunun için de dim komutumuzu kullanıyoruz. Dim bir boşluk bıraktık. A dedik. Enter'ladık. Dim B, dim C. Evet, burada şunu dedik. Dedik ki bizim A, B, C olarak değişkenlerimiz var. Bu değişkenler şu an tanımlanmış vaziyette. Yani artık ben burada delta eşittir B kare eksi dört A C dediğim zaman bu B nedir, A nedir, C nedir diye sormayacaktır. Şimdi A, B, C değerlerimizi alalım. A, B, C değerlerimize baktığımız zaman A değerimiz A ikide, B değerimiz B ikide, C değerimiz de C ikide. Yani diyeceğiz ki buradaki değerleri A iki hücresindeki değeri A olarak al. B iki hücresindeki değeri B olarak al. C iki hücresindeki değeri de C olarak al. V B A sayfamıza geçelim. A eşittir dedik.
Hemen range değerimizi aldık. Ne olacaktır? Parantez açtık ve bir tırnak içinde A iki dedik. Tırnağımızı kapattık. Parantezi de kapattık. Ne yapacak? A ikideki değeri, yani hemen value değerini alacak. Bunu da tıkladık. Bakın şu an bu komut diziliminde baktığım zaman tamamen birleşik vaziyette yazmış durumdayım. Bunu enterladığımda hemen ne yaptı? Arada boşlukları gerekli yerde bıraktı. Eğer burada yazılımda bir hata olsaydı mutlaka uyarıyı verirdi. Ya orayı kırmızı olarak gösterirdi ya bir uyarı ikaz çıkardı. Evet, gelelim B'ye. Nasılsa B'yi de aynı komutlarla vereceğimiz için hemen şunu bir kontrol C ile kopyalayalım ve şuraya yapıştıralım. Burada diyelim B değerini nereden alacaktı? B ikiden alacaktı. Geldik. Tekrar aynı komutumuzu bir yapıştıralım. Ve hemen buraya gelelim. C değerimizi de nereden? C iki hücresinden alacak. Evet. C iki hücresindeki değeri de C olarak alacak. Değişkenlerimizi tanımladık. Değişkenleri nereden alacağını da tanımladık. Şimdi geliyoruz. Ne hesaplayacağız? Diskriminantı hesaplayacağız. Yani delta eşittir b kare eksi dört a c. Bunu bir belirteceğiz. Delta yerine ben d kullanayım. Küçük d kullanayım. D eşittir b'nin karesi. Bir parantez açayım. B'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c. Evet, b kare eksi dört a c. Şu an enterladığım zaman eğer yazılımda bir hata varsa biraz önce belirttiğim gibi mutlaka burada gösterecektir. Hata yoksa aynen komut dizilimini şu şekilde çevirecektir. Enterladık. Bakın demek ki doğrudur. Hiçbir hatamız burada yok. Diskriminantın üç farklı durumu vardı. Sıfırdan büyük olması, sıfıra eşit olması, bir de sıfırdan küçük olması. O zaman burada onları belirteceğiz. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki eğer diskriminant sıfırdan büyük ise o zaman x bir ve x ikiyi şu şekilde hesapla. Geliyoruz. Şöyle bir boşluk bırakayım. Her bir şart yeri de belli olsun. Boşluk bırakmasanız da olur. Burada sadece şurada şartların yerleri tam belli olsun diye bunu yapıyorum. If D değeri büyük sıfır olduğu zaman then dedik ve enter'ladık. Bu sefer ne yapacaktır? İki tane kök olacaktır. Nedir? x bir ve x iki. Bunlar da neydi? Eksi b artı eksi karekök delta bölü iki a. İlk başta x bir eşittir dedim. Eksi b artı karekök. Karekökü tabi karekökü olarak şey direkt alamayız. Square komutuyla karekökümüzü aldık. Parantez açtık. Neyin karekökünü alacak? Burada diskriminantın yani D'nin karekökünü alacak. Bunu kapattık. Payı şöyle parantezinde kapattım ve bölü iki a değeri. iki çarpı a dedik. Ve enter'ladık. Bundan sonra x ikiye geleceğiz. x iki de bundan aynı. Sadece aradaki işaret bir eksi olacaktır. Bunu kopyaladım. Bir dakika bir şeyimiz oldu yazarken. x bir eşittir. Ben bir daha baştan yazayım şunu. Eksi b artı karekök delta bölü iki a. Enter'ladık. Kopyalarken yapıştır dedik. Evet. Kopyaladık ve getirdik buraya yapıştırdık. x bir artık burası ne olacaktır? x iki yaptım. Şuradaki işareti de eksi yaptık. Evet. Enter'ladık. Şu anki durumda x bir ve x iki değerlerini hesaplar. Fakat dediğimiz gibi mesaj kutusunda göstermez. Mesaj kutusunda göstermesini istiyoruz. Yani burada henüz bir şeyle tanımlamamışız. Tamam, buna tıkladığımız zaman sonucu belirleyecektir, hesaplayacaktır. Yani V B A komutlarını çalıştıracaktır. Ama peki sonucu nerede gösterecek? Herhangi bir hücreyi mi tanımlamışım, ne yapmışım, hiçbir şey tanımladığım yok. Ben ne dedim? Burada bir mesaj kutusunda çıksın. O zaman buraya bir mesaj kutusu hemen ilave ediyorum.
Mesaj kutusunda neyi yazsın? X bir eşittir işte sayısal değeri neyse bu. Bir tırnak açtım. Buradaki x bir eşittir sayısal karakter olmadığı için, yazı olduğu için bu ne olacaktır? Normal harflerle yaptığın zaman yapacağımız şey yazı karakterlerini tırnak içinde belirtiyoruz. X bir eşittir tırnağımızı kapattık ve bunu birleştirsin. Neyle? X bir eşittir x birin değeri. x birin sayısal değeri olarak şunu alacaktır. Hemen x bir dedik. Bir virgül attık. Virgül attığımız zaman bakın ekstradan komutlarımız çıktı. Burada eğer mesaj kutumuzda tek bir değeri gösterseydik, yani sadece x bir değerini gösterseydik, şu virgül atmasaydık buradaki ekstradan komutlarımızı kullanmayacaktık. Bunların her biri farklı fonksiyonlara yarayacaktır. Ben geldim. V B Only, OK Only'yi seçtim. Bir virgül attım. Ve hemen yine bir tırnak açtım. X iki değeri eşittir. Tırnağımızı kapattık. Tekrar bunu bir birleştir dedik. Ne ile birleştirecek? X iki ile birleştirecek. Ve Enter dedim. Eğer şurada yazılımda hata varsa mutlaka dediğim gibi Enter'ladığım an gösterecektir. Enter'ladık. Herhangi bir şekilde hata göstermedi ve burada düzenlemesi de tamam. Artık birinci şartımız tamamdır. Tabi birinci şartımız tamam olduğuna göre artık ne yapacağız? Sonlandıracağız. O zaman dedik ki eğer birinci şart tamamsa end if ile sonuçlandırdık. Enter'ladık. Tamam. Şu an ben çalışma sayfasına geldiğim zaman şurada düğmeye tıkladığımda, bu butona tıkladığım an bakın ne verdi? X bir değerini ve X iki değerini burada bize verdi. Tamam dedik. Tabi bu nedir? Diskriminantın sıfırdan büyük olma durumu. Diskriminantımız sıfıra eşit olsaydı o zaman ne yapacaktı? O zaman bir sonuç vermeyecekti. Çünkü neden? Burada herhangi bir şekilde tanımlamayı yapmamışım. Yani mesela sıfır olacak durumunda ne olabilir? B kare eksi dört A C'den altı olsa burası otuz altı yapar. A değerini bir alalım. C değerini mesela dokuz alırsak B kare eksi dört A C sıfır yapacaktır. Hemen düğmeye tıkladım. Bakın hiçbir sonuç vermiyor. Neden? Çünkü diskriminantın sıfır olma durumunu açıklamamışız.
Birinci durumumuz bu. Burada bir boşluk bıraktım. Yine belirtiyorum, bu boşluğu bırakmamız şart değildir. Sadece şuradaki birinci durum, ikinci durum ayrı ayrı gözüksün diye bunu yapıyorum. Şimdi geleceğim, diyeceğim ki peki eğer diskriminant sıfırdan büyük değildi, sıfıra eşit çıktı. O zaman diyeceğiz ki eğer if d değeri eşittir sıfır olduğu zaman enter'ladık. Evet. D değeri sıfıra eşit olduğu zaman. Bu sefer de ne yapacak? x bir, x iki değerlerini hesaplayacaktır. Tabii x bir ve x iki birbirine eşittir ve nedir kökün değeri? Eksi b bölü iki a. O zaman hemen x bir eşittir dedim. Şöyle bir parantez açayım. Eksi b parantezi kapattım. Bölü iki a ve enterladım. Şimdi x iki değerini. x iki değeri nedir? x bire eşit olacaktır bu durumda. Bunu da enterladık. Ve bu sonucumuzu mesaj kutusunda göstersin. Şuradaki mesaj kutusunu aynı şekilde alayım, kopyalayayım, getireyim şuraya yapıştırayım. Mesaj kutusunda neyi gösterecek? x bir ve x iki birbirine eşittir. Hatta şöyle desin. D eşittir sıfır olduğu için x bir, tabi bunu bakın tırnak içinde yazıyorum. Çünkü yazı karakteridir. X bir eşittir x iki ve bu da eşittir. Ne olacak? Direkt şuradaki x bir değerini alsın. x iki de deseniz yine aynı şeyi alacaktır. Birleştirdik x bir ile, artık şu kısmı siliyorum. İkinci şartımız buydu. Ne yapacağız? İkinci şartımızda mutlaka sonlandıracağız. Eğer sonlandırmazsak çalışmaz. Yani geldik de diyoruz end if dedik. Enter'ladık. Şöyle bakalım isterseniz. Hemen butonumuza tıklıyoruz. Bakın ne dedi? D yani diskriminant sıfır olduğu için x bir eşittir x iki, o da eşittir eksi üç.
Tabii B değerini artırırsak sıfırdan büyük çıkacaktır. Diyelim ki otuz diyeyim şuna. Şöyle bakalım. Bu sefer de x bir ve x iki birbirine eşit çıktı. Şey, x bir ve x iki değeri farklı olacaktır. Büyük olduğu için her ikisini de burada bize verdi. x birimiz eksi sıfır nokta otuz yaklaşık olarak, x iki de eksi yirmi dokuz nokta hemen hemen yetmiş civarı bir şey. Geriye sadece tek bir durum kaldı. Bu da hangi durumdur? Burada hemen ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki üçüncü durumumuz. Yani eğer if d değerimiz küçük sıfır olduğu zaman enter diyeceğiz. Evet, enterladıktan sonra bu sefer ne yapacaktır? Zaten x bir, x iki değeri falan hesaplamayacak. Ne yapacak? Diyecek ki bu durumda d küçük sıfır olduğu için gerçek kök yoktur deyip bize bir mesaj verecek. Evet, o kısmı da arkadaşlar artık size bırakayım. Yani şuraya geldiğimiz zaman butona tıkladığımızda eğer diskriminant sıfırdan küçük ise bu sefer de bize mesaj kutusunda uyarıyı versin. Desin ki x bir ve diskriminant sıfırdan küçük olduğu için gerçek, gerçek kök yoktur deyip bize bir mesaj versin. İlk iki şartı ben yaptım. Bunlardan faydalanarak üçüncü şartı da siz rahat bir şekilde tahminimce yaparsınız. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşene kadar hoşça kalın.